Merhaba sevgili dostlarım, ben yaşam koçunuz Yasemin Özçengel. Size bu kanalımda güzel bilgiler paylaşacağım. Umarım hepinize rehber olur ve hayatınızda gerçekten ciddi anlamda şifalanmalar yaşarsınız. Öncelikle sevgili dostlarım, evimizin içerisinde negatif enerjileri temizlemek için yapabileceğimiz bir çalışma sizinle paylaşmak istiyorum. Böyle bir kavanoz alabilirsiniz. Ben her odam için ayrı ayrı yapıyorum bu çalışmayı. 11 kaşık elma sirkesi, 3 kaşık kaya tuzunu koyup karıştırıp daha sonrasında normal suyla bu karışımın çözülmesini sağlıyorsunuz ve evinizin odalarına, daha doğrusu yatak odası, çocuk odası ya da salonunuza bu suları koyabilirsiniz. Haftalık olarak değiştirirseniz inanın bana, ben bu arada bu suyum, özellikle bunu göstermek istedim. 2 hafta önce hazırladığım suyum ve bu benim çalışma, yani bu salon benim çalışma odam ve hani bütün gün boyunca negatif enerjilere maruz kalıyorum. Ve burayı 2 hafta boyunca yani aktif olarak kullandığım odada bile kesinlikle hiçbir şekilde negatif enerji barındırmadığını kendi gözlerimle gördüm. Kesinlikle tavsiye ediyorum sevgili dostlarım. İnanın hayatınızdaki bazı enerjileri göremeyiz ama hayatımızın her alanına etki eder. Yani işimizde aksaklıklar olur. Para anlamında, ilişkiler anlamında blokajlarımız olur. Bunları temizlemek için de önce yaşam alanımızı temizlememiz gerekiyor. Bu şekilde yaparsanız eminim ki hayatınız daha pozitife dönecek sevgili dostlarım. Kalbinizden öpüyorum, iyi günler diyorum. Hepinize şifa olsun canlarım.